Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün çölün ortasında arabamızı yapıp yolun sonuna gitme oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ikinci bölümdeyiz ve ikinci bölümde Panda gel dışarıdayım. Bugün ikinci bölümde yeni şeyler yapmaya çalışacağız. Biraz daha ilerilere kadar gitmeye çalışacağız. Yeni öğrendiğimiz trikler var. Dostum ben arabayı silmek istiyorum hemen. Arabayı silme özelliği falan da gelmiş Panda'nın dediği gibi. Okey, hazır mısın? Dostum ben hazırım. O halde ben de hazırım. Başlıyoruz. üç, iki, bir başla. Panda hemen gel gidelim. İlk olarak bu arabayı yapacağız. Şurayı açalım. Sen kapıları falan getir. Ben parçaları falan getiriyorum. Arkadaşlar bu arada öğrendik nasıl yapılacağını da. Radyatörü takmayı falan da öğrendik. İkinci bölümünü çekiyoruz. Bakalım ne olacak. Tekerlekleri koydum. Panda kaput ve camları falan getiriyor galiba. Ee, bak burada bir tane şu var bak. Arkadaşlar bunun arabayı sildiğiniz zaman bakın. Dostum on numara oldu be dostum. Artık arabamız temiz. Yes, işte bu. Burada yine bir şeyler falan vardı. Bir dakika şimdi motoru bir alalım. Abi bu çok önemliydi ya. Geçen bölümde motorla ilgili başımıza gelmeyen kalmadı. Koyduk. Radyatörü de şu araya bir yere koymam gerekiyor. Hatta belki ilk radyatörü de koymamız gerekiyor olabilir. Bir dakika nerede? Ha, burada. Şunu koyarsak çok iyi olacak. Aferin bandam, tak kapıları. Dostum Allah rızası için koy onu dostum. Dur bir dakika. Koydum. Radyatörü koyduk. Önüne de ızgarasını takıyoruz. Sonunda ve geçen bölümde Allah'ım yarabbim dakika başı araba hararet yapıp yolda kalıyordu arkadaşlar. Tamam öne taktım. Sen şimdi kapıları getir. Öndeki lastikler kaldı. Şuradan alalım. Şunu al. Bugün bayağı ilerlemeye çalışacağız. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Çok merak ediyorum. Bir tekerleğimiz daha var. Bunun tekerleklerinden bir tane alalım. Staminam bitiyor. Gel buraya lastik. Gel buraya lastik. Dostum ben zombileri direkt alacağım bu sefer. Takamadım. Tamam sen direkt ateş ederiz. Zaten silah falan gelmiş. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Fırtına falan da var sanırım. Dostum sen zombiyi ez tabi dostum. Tamam sakin ol panda. Zombiyi ezeceğiz arkadaşlar. Ben sen malzemeleri ararken ezerim. Kapıları taktık, kaput kaldı. Yes be, aşağıya mı düştü? Dostum aşağı uçtum. <laughs> Panda aşağı düştü. Hadi biraz bunu ciddi oynuyoruz ama tam panda tamam mı? Ciddi yani. Biraz arkadaşlar cıvıklık yapmayacağız bu bölümde. Ciddi oynuyoruz. Bak panda bir sürü kapıları getirdi. Dostum tut şunu takalım abi. Tak panda kendini. Ben benzin dolduruyorum. Bak iş dağılımı yapalım. yedi litre alıyormuş zaten. Bitirdik benzini de. Bir kapıyı daha tak bitsin. Olo. Araba haddinden daha fazla benzin aldı şu anda. Dolduruyorum ama arkadaşlar dokuz litre. Bunu at. Şimdi burada başka bir yakıt var mıydı? Şurayı aç bakalım. Ekmek var. Ekmeği alıyoruz bu sefer. Ekmeği de arkadaşlar arabaya yapıştıracağım. Z. Artık açlıktan inersek onu yeriz. Şunu alalım. Muzu da arabaya yapıştıracağım. Bu sefer çözdüm. Okey. Ee, bunu alalım. Elmayı. Arkaya şunu da takalım şöyle. Yapışıyor mu? Olmadı. Niye olmuyor? Elmam niye yapışmıyor? Elma yapışmıyor. O zaman bunu yiyorum. Dostum hazır mıyız? Hazırız. Farlar kaldı sadece. Arabaya biniyorum şimdi. Diğer farımız yok. Çok önemli değil o. Gidelim. Aşağıya bir bakayım, bekle. Yok artık arkadaşlar. Başlıyoruz. Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. Bin arabaya bin. Arabaya bin. Dostum kapı söküldü. Kapıyı kırmadan bin.
Böyle kapatıyorsun. Panda kapıyı e, taktıktan sonra mouse'la açman lazım. Ben sana yardımcı olayım bir dakika. Otur sen bir. Heh, kapıyı böyle tutup açman gerekiyor. Heh, bin şimdi. Hadi kapatıyoruz. Allah, gidiyoruz panda.
Dostum kapı kapanmıyor be dostum ya.
Kapandı işte, ağlama, hadi gidelim. Bismillah. Motor yağı aldık mı? Motor yağı burada yoktu zaten. Marş. İndir. Haydi şoför. Panda kaputu takmamışsın. Neyse gidiyorum.
Dostum hava alsın.
Arabanın motoru hava mı alsın? Böyle saçma bir şey alamaz ya. Gazlıyorum. Yola girmek gerekiyor, girdim. Şoför yollarda.
Dostum radyoyu ver dostum.
Şoför yollarda. Yollarda şoför. Arkadaşlar bugün bayağı ilerleyip yolun sonuna kadar gidiyormuşuz. Harbi diyorum, inanılmaz olur.
Dostum sağ sol yapma dostum. Midem bulandı be ah be dostum.
<laughs> Birazdan zombileri görünce midem bulanması geçer. Geldik bak. Sağda bir şey var mı? Yok. Anam ne oluyor? Yeni güncelleme dedikleri bu mu yoksa?
Dostum camlar dondu.
Fırtınalı bir şey gelecek dedi yeni güncellemede. O da gelir bizi bulur. Ana!
Dostum.
Şimşek çaktı. Yağmur yağıyor şu an arkadaşlar. Abi ön... Anne! Bu nasıl güncelleme?
Dostum Allah rızası için sakın şimşeğe gitme dostum.
Şimşeğe gitmeyeceğim, merak etme. Allah! Arka tarafa düştü galiba. Arkadaşlar bin metreye geldik. Allah'ım benzin de bitmez inşallah. Ee, bir dakika, evli kulübeyi görürsen kulübeye girmemiz lazım. Abi bir sesler geliyor hakkına. Annem! Ne oluyor abi ya? Bu güncelleme biraz sıkıntılı bir güncelleme ya. Ya bu bölümde de böyle bir şey gelmesin başımıza. Arabanın üstüne şimşek düşecek birazdan kesin.
Dostum dua ediyorum dostum. Bütün duaları ediyorum dostum.
Bir şey yok, bir şey yok, hayattayız hala. Yakıt azalıyor. Çeyrek yarıma düştü. Yakıtımız yarıma düştü. Gidiyorum arkadaşlar, bin iki yüz metredeyiz. Sadece... Oh be! Anam geldik buraya kadar. Arkadaşlar bu bizim ikinci oynayışımız. Buraya kadar gelmek bizim için... Arabaya bir şey oldu. Abi takılma buradan. Yola nasıl çıkaracağız ya? Taşın üstüne gitme sakın. <laughs> İşte bu.
Dostum benzin bitiyor dostum.
Şimdi dur bekle. Panda sen git oraya. Oraya doğru git. E, zombinin olduğu yerde yakıt var.
Dostum ben niye gidiyorum?
Sen bakacağım, bu görevi sana veriyorum. Özel ve gizli bir görev. En iyi yetenekli olan sen yapabilirsin.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Dostum ben yaparım deme.
Sen yaparsın. Hadi aç kapını. Zombinin oradan yakıt bul bana. Arabanın üstüne nasıl çıktın sen ya? Üstüne üstüne çekince arabayla ezeceğim onu. Üstümüze üstümüze çek ama sen kaç oradan. Al yakıt al kaç. Kırmızı yakıt al kaç. Benzin bir şey var mı orada? Ha, aç o kutuyu.
Dostum bana dalıyor dostum.
Çekil oradan. Bir dakika zombi. Okey ya ben bir dakika ben. Kapıyı kırdık. Kapıyı kırdık bir dakika. Mutant zombi. Orada yakıt şeyi yok mu? Bu kutuyu nasıl kırıyorduk ya? Hayır burada yakıt yok, yakıt yok, dön dön. Dön, orada yakıt yok. Arabaya bin, kapını kapat. Arkadaşlar orada yakıt yok.
Dostum bilemiyorum.
Ya panda Allah rızası için ya. Açtım kapını, gel E'ye bas. Mouse'la çekip kapatman lazım. Şimdi kapat kapını kendine doğru mouse'la çekip aynen öbür tarafa doğru. Aslansın mı? Bir şey söyleyeyim sen, yakıt gene bitiyor ha, sana söyleyeyim. Şu karşıya gitmemiz lazım acil. Çıkartak arabayı şuraya hadi. Hadi buraya kadar geldik, ölmeyelim. Şu karşıdaki binadan alabiliriz. Oradaki binaya kadar geldim. Bu arada önümüze burada minibüs gibi bir şey çıkıyordu. Arabayı boşa attım şu an. Hiç gaza basmıyorum arkadaşlar. Gaza basmazsak benzin gitmez abi. Beyin bedava.
Dostum sağ çek dostum.
Geldik. Aynı yapsana gene. Aynı yap. Git binaya, ben zombilere ezeceğim. Güneş batıyor. Güneşten önümü göremem şu an. Tamam dur, iniyorum iniyorum ben de iniyorum. Bu çılgın görevi birlikte yapacağız. Araba kayıyor panda. Anam zombi.
Dostum ne yapıyorsun dostum, görmüyorum, önümü görmüyorum.
Bir dakika dur, zombi ezeceğiz. Zombi ezeceğim arkadaşlar. Bir plan yaptım. Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan.
Dostum kurtar beni dostum. Allah seni ne yapmasın. Vurdum. Öl artık. Öl artık.
Arabayı kapat abi. El freni çek. Anam nasıl bölüm. Hemen içeri gir, benzin deposu bakalım.
Annem. Annem. Çok korktum arkadaşlar. Mouse döndü yukarı doğru.
Abi o az önce arabayla vurduk ona. Panda onu oyalıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş bana sakın gelme kardeş. Kardeşim gelme. Çıldırma kardeşim. Onun kafasına bir şeyle vurmak lazım buradan. Sopayla vuramıyoruz mu ya? Radyatörü geçtik. Gidiyoruz arkadaşlar.
Dostum gazla dostum.
Yürü be papi. Haydi be. Sonunda arkadaşlar yüz saat sonra çalıştırmaya başardık. yüz saat sonra. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir oyun bu?
Dostum bitirek artık şunu, bitsin gitsin dostum.
Çölün ortasında çılgın gibi gidiyorum. Abi gazla abi, top speed yap abi. Çok da gazlamıyorum, hararet yaptırmayalım arkadaşlar. Önümde taşlar falan var. Bu arada bir yerden minibüs geliyordu. O minibüse dikkat etmemiz lazım. Sol tarafta hiç durmayacağım. Devam ediyorum.
Malzemeleri koyduk. Sadece motor kaputunun üstüne bir şey koymadığımız için kapak açık kaldı. Başımız belaya girerse oradan girecek. Dem panda.
Dostum yürü be şoför.
Yürü be şoför. Yürü be şoför. Bak karşıda minibüs var. O minibüs mü? Bakayım. Yok, taşmış. Hava karar. Anam anam bismillah. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Yoldan çıktık ama bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Az kalsın taşa çarpıyordum. Farları yak. Farlar yok.
Dostum takmıştık.
Sökülmüş. Önümüzü göremiyoruz şu anda. Far takmamız lazım. Gidiyorum neyse, karanlık da olsa gidiyorum. Bu videonun sonunda çılgın bir son olacak arkadaşlar. Bu ikilinin başına bir şey gelecek ama ne gelecek? Abi. Böyle gidersek hiçbir şey görmüyorum.
Dostum dur o zaman dostum.
Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Şuradan yavaş yavaş gideceğim böyle. Bu nasıl bir zifiri karanlık oldu şu an. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Bir şey görürsem acil frene basacağım zaten, rahat ol. Hızlı düşürerek gidiyoruz. Şu an araba boşta kayıyor bildiğin. Hadi. Solda bir yer var. Oradan kendimize bir şey bulabilir miyiz? Neyse devam ediyorum. Durmayacağım aga. Aa yandı yandı yandı. Oo az kalsın çarpıyormuşuz bak.
Dostum farlara bak dostum.
Of, lazer far varmış arabada. Uzunlar yanıyor mu peki? Bir dakika. Uzunlar yok arkadaşlar. Farlar bu kadar sanırım. E, uzun farı bu kadar araba. Bak öndeki engelleri görüyor musunuz? Arkadaşlar korkuyorum biliyor musunuz? Başıma bir şey gelecek. Önümüze bir şey çıkacak diye.
Dostum ben bakıyorum, devam et temiz dostum.
Ama bir anda burada minibüs gibi bir şey geliyordu. O sahneye yaklaşmış olabiliriz. Benzin yarım kaldı bu arada. Hadi dört bin metreye çok az kaldı. Ya bir fırtına çıkacak ya bir şey olacak ama ne olacak bilmiyorum. Hadi be. Ay! Yolun ortasında bir şeyler var. Solda bir yer gördük. Orada gene durmayacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Sadece engeller çıkarsa iyi kaçmamız lazım. Gece kör karanlıkta <laughs> seyahat ediyoruz. Çok çılgın şu anda. dört bin metreye geldik. İddialı bir rakama geldik şu anda. Benzin bayağı azaldı. Arabanın üstünde vardı ama sanırım. Üstüne yapıştırmıştık. Açlık seviyem de düşüyor ama sabah yemek yemekimiz lazım.
Dostum gündüz olunca hepsini yaparız.
Benzin çok azaldı panda. Arkadaşlar dört bin yüzdeyiz. Benzin bayağı azaldı gene. Benzin bitecek gibi. Önümüze bir engel çıksa gittik direkt. Abi sabah olsun artık lütfen ya. Gıdım gıdım ilerliyorum, korkarak gidiyorum şu an. Aa, arkadaşlar benzin. Allah vuruyorduk az kalsın. Motor gidebilir vurursak yani. Oha yokuş aşağı araba boşta gidiyor şu anda. Hiç gaza basmıyorum. Araba rampa aşağı gidiyor şu an. Frenliyorum biliyor musunuz? Galiba iyi bir yere doğru geldik.
Dostum gaza basma dostum.
Araba aşağı doğru kendi kayıyor. Ben basmıyorum. Benzin bitti, arabayla gidiyor. Rampa aşağı aldığı için panda. Benzin gitti bak, motor kendi kendine gidiyor şu an. Abi frenler. Arkadaşlar beş bin metreye geldik. Ama hiçbir şey görmüyoruz şu an çünkü gece.
Dostum bize helal olsun.
beş bin. beş bin. Onam yol bitti. Yol bitti, yol bitti, yol bitti, yol bitti. Abi neredeyiz? Bir dakika el freni çek. İn aşağıya bakalım bakalım panda. Gel gel panda.
Dostum benzin vardı arabada.
Yapıştırmış mıydın? Yapıştırmamışsın panda. Yok benzin yok, kaldık burada. Allah bismillah.
Şimşek çaktı arkadaşlar. E nasıl yapacağız? Telsizden benzin alıp yardım isteyelim. Helikopterle bize benzin göndersinler, dur. Arkadaşlar telsizi kullanacağım. Benzine basacağım. Kaç Robux'muş bakalım. kırk dokuz Robux veriyoruz arkadaşlar ve bize... Abi şimşek üstüne düşerse arabanın patladı. Okey, bize helikopterle şimdi benzin gönderecekler. Kapıyı kapatıp bekleyeceğim. Yakıt bitti ya, böyle bir şey olamaz. Geliyor geliyor geliyor. Helikopter sesi geliyor. Ben şimdi oradan alıp koymaya çalışacağım. Sen arabada bekle. Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor bu arada. Köprü gibi bir şeyin üstündeyiz. Oo, paraşüt de geldi yardım. Allah bizim arabaya çarptı. Aga hiçbir şey görünmüyor ki şu an. Sabah olmasını beklememiz lazım. Bunu açabilmek için arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar kırk üç litre doldurdum yani. Full. Full artı full. Kapıyı kapatıyoruz. Haydi bakalım. Önümüzde biraz engel var sadece. Onları geçmem lazım. Bir dakika, araba kayıyor ya. Arabanın altında bir şey var büyük ihtimalle. Dur. Allah! Ne oluyor abi? El freni çekik olmasına rağmen araba kaydı arkadaşlar. Yağmurdan dolayı mı oluyor anlamadım ya. Şuradan bir karşıya geçelim. Lastiklerde bir şey oldu ya.
Dostum ne yaptın dostum, yağmurdan mı yoksa?
Yağmurdan mı oldu anlamadım ki. Aa yok, el freni çekili olduğu içinmiş. Karşıya geçtik. Oo, ıslak olduğu için arkadaşlar. Bir dakika, yavaş hareket yapmam lazım. beş bin metrede patlayacağız gibi hissediyorum. Köprü var, oradan hızlı geçmem gerekiyor. Haydi Allah'ım, başarmamız lazım. Heh. Hadi.
Dostum nane yedik dostum.
<laughs> Burada kaldık. Hayır, çık lütfen çık. Dur, kurtaracağım bizi, bekle. Allah'ım lütfen çıkalım buradan. Bir dakika.
Dostum vallahi kaldık burada dostum.
Ah be. Abi yağmur ve fırtına bizi çok zorladı arkadaşlar ya. Oyunu çok zor yapmış güncellemeyle, biliyor musunuz? Yoksa buradan geçerdik çok rahat bir şekilde. Aç kapıyı. Çek el freni. İn aşağıya. Araba nerede kaldı abi? Abi buradan nasıl çıkaracağız bunu ya? Tekerlekleri söküp tekrar taksak. Köşeye sıkışmış araba ya. Abi bir de yağmur yağıyor ki arkadaşlar.
Dostum buraya kadar be dostum.
Yapma ya. Burada bırakmak istemiyorum. Yok, burada bitiriyoruz. Arkadaşlar buraya kadar geldik. beş bin metrede karşıya geçerken fırtına ve benzeri şeyler yüzünden burada kaldık. Oyun fırtınadan sonra zorlaşmış gibi arkadaşlar ya. Yani buradan çıkamadık arkadaşlar. Yardım et, helikopterle bir şeyler istedik ama saçma sapan şeyler geldi. Yani kendimizi buradan çıkarabileceğimiz şeyler gelmedi gibi. Arabanın altına tahta falan mı koymamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor anlamadım. Tuğla mula gelmiş. Tuğlayı arabanın altına mı koyacağız? Hani tekerin altına bir şey koymamız lazım. Aynı böyle. Üstüne tuğla. Merdiven alalım. Altına koy merdiveni. Evet, bin arabaya. Araba çalışmayacak şimdi zaten.
Çalışmıyor. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunu daha ilerisine gideceğimiz yeni bir videoda çekeriz. Panda burada kaldık.
Dostum fırtına çok zordu.
Fırtına gerçekten çok zordu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.